Arkadaşlar bugün Raptor R4 ve XP Deus'un 27'şer santim başlıklarıyla eski test yerimizde cep yöntemi bazı denemeler yaptık. Denemeleri biraz daha derinleştirdik. Biraz daha cihazların algılama kapasitesi arttığı için R4 için bahsediyorum. Biraz daha derinlikleri değiştirdik veya aynı denemeleri yaptık. Sırasıyla videolar gelecek. Bence izleyin. Bugünkü denememizde Raptor R4 ve XP Deus var. X35 başlık. R4'ün de başlığı 27 santim. Şurada bir cebimiz var 35 santim derinliğinde. Bakın 35 santim şuradan mesafesi 35 santim. 1 TL para var. Yatay koyuyorum. Hafif çarpılıyor. Şöyle yatay dönüyor. Şurada da tuğlamız var. Tuğla hizasında yaklaşık 4-5 parmak mesafede. Bunu sallayacağız başlıkları burada. Şimdi öncelikle Deus'u alıyorum ve açıyorum. Noktamız şurası. Ses versin. Menüye bakalım. Uzman 2 ton 99, uzman TX gücü 3, frekans 7, demir sesi 4, tepkime 1, işitsel yanıt 2, filtre, filtremiz yok. Ayrım 4'te, hassasiyet 99 bu şekilde. Balans. Burada metal var. Şöyle bakalım. Biraz cık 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 yapıyor. 82'de kalsın. Salladığımız zaman herhangi bir ses yok burada. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sallayarak gidiyorum. Şurada demir var. Burada duran bir demir bir şekilde düşmüş. 35 santimde. Başlığı biraz çıkartmam lazım yoksa burada algılamaz. Çünkü 4 parmak kadar mesafede tam tuğlanın olduğu yere denk geliyor neredeyse. Deus bu şekilde ince ince bir ses veriyor. Geri geliyorum. Burada ses yok. Şurada demir var. İnce ince Deus ses veriyor ve 99 yazıyor ekranda. Deus'u kapatıyorum arkadaşlar. Kapanmadı. Kapattım. Şimdi R4'ü açıyorum.
R4'ü açtım. Kırmızı noktaya geldim hassasiyette. Balansına bakıyorum. Balans şu noktada toprakta susuyor. Herhangi bir sorun yok. Demir sesine bakıyorum. Evet, demir sesini de veriyor. Sensi çok az daha arttırayım. Bu arada Deus maksimum hassasiyette çalışıyor. Yani bizim sesli çalışacağımız gibi. Mesela şöyle sesli çalışsam. Bakın hafiften sesi duyuyor musunuz? Kameraya yaklaştırdım. Hafif hafif R4'ten ses geliyor. Ama ben o sesi kısıyorum. Şu kırmızı nokta başlangıcında bitiyor ses. Geliyorum. Evet, R4'te ince ince algılıyor. Demirimiz vardı. Şöyle sallayarak geliyorum. Bizim gayet güzel 35 santimde 27 başlıkla daha önceki cihazlarımızda 35 santim cepte 27 santim başlıkla bu 35 santimdeki metal parayı algılayan bir modelimiz yok. 32 santim başlıkla oradaki metal parayı, 35'teki metal parayı ancak algılayabiliyoruz. Böyle zayıf bir şekilde. R4'te 27 başlıkla 35'teki parayı algılayabiliyoruz. Yani performans farkı burada açıkça görülüyor ve algılarken de dikkat ettiyseniz ses miktarı çok R4'te çok az. Yani o parazitte halde kullanmıyorum bile. Parazite tam girerken bırakıyorum. O haldeyken buradaki 35 santimdeki 1 TL'yi algılıyor. Bu sığ bir cep ama şuradaki derin bir cep. Bu para şöyle bir çubuğun ucundaydı, orada kaldı. Bu derin bir cep olduğu gibi, gördüğünüz gibi derin bir cep. Yüksekliği de toprak seviyesinden 28 santim. Bizim R2 ve R3 bunu 32 başlıkla algılıyordu. Ama 27 başlıkla bunu çok zor algılıyordu. Yani çok net algıladığını söyleyemem. Onunla ilgili videomuz da yok zaten. R2 veya R3 ile ilgili bunu 28'den 27 başlıkla algıladığına dair bir videomuz da yok. Tuğla şurada. Deus açıyorum. Programlar, menüler aynı. Sadece ne fark var?
Hayda. Bunu almadı bu. Yanlış yere mi bakıyorum? Yo. Bakın 28 santim. Ha, tamam. Deus biraz zayıf ses verdi. Endişe ettim bir an. Ama tuğla az önce R4'le baktım. Ses veriyordu. Evet. Tam tuğlanın orada çiçeğin altında 28 santimde derin ve cepte. 30 santimi matkapla ucu edermiştik. Matkabı burada bozduk. O parada denerken düştü, orada kaldı. Evet, burada paramız duruyor. Alınacak gibi değil şu an. Bunu kapatıyorum. R4'ü açıyorum. Bakın biz bu denemeleri daha önce Raptor serisinde 32 santim başlıklarla yapıyorduk. Bu sefer 27 başlıkla onun orada algıladığını size gösteriyorum. Demir var bizim burada biliyorsunuz toprakta. Şöyle geliyorum. Tam şurada. Bakın 27 santim başlıkla bunu alıyor. Ya Deus kadar ses veriyor işte. Yani metal var diyecek kadar rahatlıkla ses veriyor. Şu tarafa geldiğimiz zaman herhangi bir şey yok. Toprak altında geçen sene veya ondan önceki sene kalmış bir metal. Kapalı değil, ucu açık. Çok güzel alıyor. Hassasiyetimiz de yine kırmızı noktaya henüz varmamış noktada. Cihaz sessiz durumda. Açarsak biraz daha hafif hassasiyetini çok daha güzel alacaktır. Ha, şurada metal. Evet. R4 ve XP Deus'un 28 santim cepteki eskiden kalma bir kuruş parayı algılama denemesi yaptık arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Biraz sonra toplu para cep yöntemlerine geçeceğim. Görüşmek üzere.